Merhaba arkadaşlar, ben Türk. Bugünkü bölümümüzde Minecraft Pixelmon çekiyoruz. <clears throat> Üzgünüm, e, video çekme programım bozuldu. Onun için kusura bakmayın. Ben de Bandicam'den çekiyorum. Bandicam de bayağı kötü biliyorum ama yani mecburiyiz. Yapacak çare yok. Yapacak çare yok diyeyim. Yapacak bir çare yok. Çöl mü? Yok. Bu da işte Charmander'ım. Çok küçük bu ya. Cüce. Ya cücesi. Dakika. <laughs> Growlithe sürüsü. Vulpix bile var. Arıza da bak. Ben e, önceki çektiğim videoda Rattata'ya Ratata'ya saldırmıştım. Öldüm. Nasıl öldüysem. E, görmemiştim. Rattata işte e, bayağı leveli vardı. Nasıl desem. Bir de önceki videoda Charmander vurdum. Charmander'ım vardı zaten. O da biraz işte şeydi. Ana, bu ne? Seni boğulmaya mahkum ediyorum. Paylan çok ılıklı. O ne? Kremi. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Biliyorsunuz Bandicam kötü bir program. bir altı iki yazıyor Minecraft yukarıda da. Onu da belirteyim. İşte e, bu çekemiyor. Yani Freeze Captor'u bile kullanabilirim Bandicam yerine. Ana Butterfree. Kaç dersin abicim? Sen beni ezersin geçersin bunu pişirirsin. Ben şuna saldırayım. Benim de çok küçük ya. Nerede o? Doki, Nidorin var. Hah, buradasın. Üzgünüm Caterpie'ni çok seviyorum ama. Şşt. Şşt. Heh. Sonunda. Ne? Caterpie o kadar düşük mü vuruyor bu? Scratch bir de. Sniper Pokemon hani vurabilir de. Caterpie'ye bak, artistik yapıyor bize orada. Diyor ki oğlum ben buraların kralıyım diyor. Ama krallığın hükümdarlığın sona erdi Caterpie. Ee, bu bölümde Pokemon, Pokemon merkez bulmayı planlıyorum. Ben Lickitung buldum. Yine Nidorin buldum ama pembe Nidorin unuttum, adı neydi bunun? Nidorina'ymış. Sprigatito. Pokemon adını da çok seviyorum. Peaceful diyeyim. Onun için yani Peaceful doğmakta ama Türkçe yaptım ben yani. Türkçe bana daha iyi geliyor çünkü biz Türk'üz. Ve çok iyi Pokemon'lar buldum. Yanlış anlarsam bir de hadi Pokemon. Ben bu level Charmander'ıma level kasacağım ve Pokemon istemeye çalışacağım. Videoda dediğim gibi dokuz sekiz dakika falan olabilir. Şu anda üç dakika geçmiş bayağı. Oo, ölme ölme ölme. Ölme, senin yüzünden ben önceki videoda Poke Heal kullanmak zorunda kaldım. Onu da koymadım zaten. Ah sonunda.
Bayağı da level atmış ama canı iki kalmış. Şu Red Apricorn'dan Ultra Ball yapacağız. Size e, bazı oyunları tanıtım amaçlı verebilirim yani. Doğukan'a da oynayacağız. Seni geçen kaybetmiştim ya da kaybedemeyeceğim. Bakın kaçarsın beş. İzlersin beni. Dörtlerleri yenemiyor. Biraz zor yeniyorum. Ben seni nasıl yeneceğim? Ve canım iki. Canım çok azaldı ya. Şimdi ben ne, ne yapacağım? O kadar Magikarp'ı sataşacaktım ben aslında. Magikarp hep seni... O ne? Aa, tipe baksana şuna. Ne bak o ne? Arkadaş. <laughs> Hayır şimdi baksanıza. Sana diyorum kız kız kız. Keşke bunlar önce saldırsana. İnşallah siz. Aa bu modda niye zombi? Keşke bu modda yarat şey olsa yaratık falan ama kreatiften alıp şey yaparsanız yaratık oluyor. Bir de şöyle yaparsanız ee, mesela Poke Spawn mesela Mev level beş. Ama hep level beş yapmak zorundasın. Bak olmuyor. Enter tıklıyorsunuz ve oluyor. Buraya ne yazıyorsunuz? Bak bu öyle gördüğünüz gibi sadece öyle oluyor. Ben yapmayacağım. Bana satışırsa bir de bir de çok fazla ile onu kullanmış oluruz. Bir de yanlışlıkla. Aa bak gene şu bak gene olmadan. Charmander'ı ben burada bulmuştum. Aynı yer. Siyah Apricon da. Kaç tane bulduk biz bunu ultra ball yapıyoruz. Ultra ball en güçlü bollardan galiba, bilmiyorum. Hani en güçlü toplardan. Bir de bu kasma sorunu hala çözemedim ben ya. Bu hep kasıyor. Neden acaba? Bu ne? Normal Metapod dokuz level olur mu ya? Ha olur. Unutmuşum Metapod'un ne olduğunu. Şey ben de Katabi'den bir arka sanıyordum, unuttum. Keşke bakalım Charmander var mı? Yok. O ne ya? Bir şey var orada. Toprakmış. Aman Allah'ım. Orada bir toprak var. <clears throat> üç dört dakika sonra videoyu bitireceğim. Ee, başka video çekme programları da kullanabilirim. Bana videoyu beğenip abone, ol işte abone olursanız. Önceki video zaten çok saçmaladım. Onun için çek o videoyu koymadım. Kırılmıyor mu? Ya ben iyi bulursam bir de. Bir de on beş level yapacağız, iyi yiyoruz da sonra.
Aa, benimki Charmander. Cüce. Sen benim ayağımı kaçırmıyorsun. Ölçelim mi? Ölçelim hadi. Ayağım kadar. İşte bacağım ne ayağım. Gel buraya, sakın aşağı atlama. Arkadaşlar video sıkıcı olabilir ama diğer videolar çok eğlenceli olacak. İkisi ana. Bir şey şeyisi. Aa, üç level. Bunu yenerim. Bak ben bunu ezerim. O bir. What? Nasıl bir canı kalmış? Demin iki idi. Aa, yaratıkla savaşmış bu galiba. Ondan burada bırakmışım bir yerde. Almamışım. Unutmuşum abi. Hay bakalım. Ya. Ben de vuramıyor sandıydım. Unutmuşum vurduğumu. Ay. En azından önceki videoda gece olmuş. Bilir. Ne haber lan? Şövalyeye benziyor. Bu videoda denizin dibinde bitirelim. Hayır. Bakın tam öyle vaktinde bitirelim. Hayır. Aa, mini tank. Şunlar akıp videoyu videoyu bitireceğim. Zaten ben de sıkıldım. Diğer videoda ancak. Hatta arkadaşlar benim ben kapatıyorum, bir gün sonra gene açıyorum Pixelmon'u. Bütün çarım silinmiş oluyor ama e, olduğumuz yer itemler duruyor. Tek Pokemon'ların hepsi full siliniyor. Gene Pokemon çömmeleri falan diyor. Bunlar hep dövüşen Pokemon'lar ya. Baksana şunlara. İkisi de on dört level. Siz ondan sonra dövüşürsünüz böyle. Sen yeneceksin, sen yeneceksin, sen görürsün. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.